Herkese merhaba Roblox beyefendileri. Bugün önemli bir konu hakkında konuşacağız. Discord'un Türkiye'de neden kapandığı. Son zamanlarda hepimizin kullandığı bu platforma neden erişim sağlanamıyor? Ne zaman kapandı ve son durum nedir? Bunları açıklayacağız. Haydi hemen başlayalım. Öncelikle bilmeyenler için kısaca Discord nedir? Ondan bahsedelim. Discord, dünya çapında milyonlarca insanın kullandığı, özellikle oyun oynayanların, öğrencilerin ve toplulukların iletişim kurduğu bir platformdur. Sesli, yazılı sohbetler ve video görüşmeler yapmak mümkün. Peki bu kadar yaygın ve popüler olan bir platform neden Türkiye'de kapandı? Discord'un Türkiye'de erişime kapatılmasının arkasında bazı önemli iddialar var. Özellikle son zamanlarda bazı illegal içeriklerin ve uygunsuz aktivitelerin Discord üzerinden organize edildiği yönünde haberler çıkmıştı. Türkiye'de yetkililer, bu durumları kontrol altına almak ve denetim sağlamak için Discord'a erişim engeli getirmiş olabilir. Bunun bir diğer nedeni ise platformun yasal düzenlemelere uymadığı veya işbirliği yapmadığı iddiaları olabilir. Örneğin, Türkiye'de sosyal medya ve dijital platformlara yönelik yeni düzenlemeler var. Bu düzenlemeler, kullanıcı bilgilerini saklama, içerik kaldırma ve yerel temsilcilik açma gibi konuları kapsıyor. Eğer Discord bu kurallara uymadıysa, erişimin kapatılması kararı alınmış olabilir. Discord'a erişim sorunu, dokuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde başladı. İlk başta bunun teknik bir sorun olduğu düşünüldü ama daha sonra yetkililer tarafından alınan bir erişim engeli olduğu anlaşıldı. Peki, Discord tamamen kapandı mı yoksa geri açılabilir mi? Şu anda durum hala belirsiz. Eğer Discord Türkiye'deki yasal düzenlemelere uyarsa, bu erişim engeli kaldırılabilir. Ancak bu süreç biraz zaman alabilir. Şu anda V P N gibi yöntemlerle Discord'a erişen kullanıcılar var ama bu, yasal bir çözüm değil. Resmi bir açıklama gelene kadar bu durum devam edebilir. Discord'un kapanması, özellikle oyun oynayan topluluklar, öğrenciler ve işlerini Discord üzerinden yürütenler için büyük bir sorun oldu. İnsanlar alternatif platformlar aramaya başladı ama Discord'un sunduğu özelliklerin tam karşılığını bulmak zor. Eğer Discord tekrar açılmasını istiyorsanız, yetkililere ve Discord'a bu konudaki taleplerinizi dile getirebilirsiniz. Bunun dışında beklemekten başka çaremiz yok gibi görünüyor. Umarız en kısa zamanda olumlu bir gelişme olur ve hepimiz Discord'a geri dönebiliriz. Evet arkadaşlar, Discord'un Türkiye'de neden kapandığını detaylı bir şekilde açıkladık. Eğer videoyu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.